Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Video başlamadan önce söyleyeceğim şeyler var. Telegram kanalı oluşturduk. Telegram kanalında sohbet, muhabbet, etkinlikler hakkında bilgiler, CP nasıl kasılır, güç nasıl kasılır, çarın dengesi nasıl yapılır, bunlar hakkında bilgiler ve sohbet muhabbetimiz dönüyor açıkça konuşmak gerekirse. Ve video içerikleri hakkında ve bana öneri yapanlar oluyor ya da bir serimiz vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Uluslararası güçlü çarların işte CP değerleri diye bir video paylaşmıştım, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çarlardaki hataları bulma, çar sahiplerinin hatalarını bulma serimizin devamı ve ekstradan bir serim daha var. O yakında gelecek. Ona uğraşıyorum şu anda, altyapısını hazırlıyorum. Neyse, bugünkü konumuza gelelim. İttifak birleşmesi yaşandı. Artık Ejder İttifakı, Melek İttifakı ve Kahraman İttifakı ve Şeytan İttifakı diye 4 farklı kulvara ayrıldık. Eskiden ateş, su, rüzgar, topraktık. Şu anda aynı şekilde devam ediyor. Buraklar Melek İttifakı oldu. Biz Kahraman İttifakı olduk. Recep abiler Ejder İttifakı oldu. Şeytan İttifakı'ndan fazla bir kişiyi tanımıyorum. Bizden geçen olmadı bildiğim kadarıyla. Kahraman İttifakı her zamanki gibi, yani biz oluyoruz bu arada. Sembol çarının olduğu ittifak. Çok kötü bir eşleşme geldi. Buradan da eğer Kahraman İttifakı'nda olan arkadaşlar izliyorsa, yani bizim çektiğimiz çile değil. Bilginiz olsun. Melek İttifakı az da olsa iyi. Ejder İttifakı da iyi. Şeytan İttifakı da bayağı kalabalık ama bizde maksimum gelen 110 milyon geldi. Bilmiyorum nasıl olacak. Burası bu şekilde arkadaşlar. Ekstradan şöyle bir alanımız açıldı. Maceraya tıkladık. Burada gözükmüyor şu anda, saatimizi doldurmadığımız için Kutsal Diyar Savaşları diye bir yer geldi. Arkadaşlar koskocaman bir harita. Anladığım kadarıyla, Hasan abiye sorduğum kadarıyla ve videolarını izlediğim kadarıyla kutsal şehri almaya çalışıyoruz. Gözcü kulelerini almaya çalışıyoruz ve buradaki kaleleri almaya çalışıyoruz. Kısacası ekranı şöyle hafifçe küçülteyim. Bilgisayardan da öğrendim nasıl küçültülüp şey yapıldığını. Şimdi arkadaşlar, askeri malzemeler bizim günlük yaptığımız görevlerden geliyor. 1200 saldırı puanıyla buraya saldırabiliyoruz. Ha, şu anda saldıramıyorum. Burada ne kadar boss kesebilirseniz kesin. 2 dakika süreniz var. Burası bu şekilde. Burayı ileriye kadar götürüyorsunuz. Kaleye saldırdık dün. Kaleyi alamadık. İkinci sıraya da yapmamız gerekiyormuş. Onu da öğrendik bugün tam anlamıyla. Onlar yapılacak. Buraya kadar tamamız. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar savunma komutu gönderiyorsun. Bak yeşil yandı. Artık ben burayı savunuyorum kardeşim dedim. Bunu yapmayı ihmal etmeyin. Hele ki kutsal şehri alırsanız, kutsal kaleyi alırsanız bunu mutlaka yapın. Burada size göstermek için ben işaretlemelerini yapayım. Ortalama Burak'ın çarı 14 üstü kesiyor.
Benim çarda 12 üstü kesiyor ama çok fazla üstü değil. Bilginiz olsun. Şimdi şunu şu şekilde savunduk. Burayı da aynı şekilde ama bazı yerleri savunamıyorsun tabii ki. Çünkü arada bir fark oluşuyor. O farkı kapatmaman lazım. Yani ileriki kısımları savunmanız daha mantıklı. Buraları ben size göstermek için açtım. Bu şekilde buraya kadar tamamız. Onun dışında buradan elde ettiğimiz şeyleri, özleri, bu taş bildiğim kadarıyla etkinlikten çıkıyor. Luna'yı günlük görevlerden ya da liyakat mağazasından alabiliyorsunuz. Bunu da askeri malzeme gönderdiğimiz yer var ya, Kutsal Diyar Savaş Alanı. Oradan, bu da aynı şekilde oradan düşüyor. Bunlarla neler yapılıyor? Arkadaşlar aşağı kısımda yapboz parçaları var, görüyorsunuz ki. Bu yapboz parçalarından biz 2 tane alabildik dünden bu yana. Bugün saldıramadık zaten. Mesela sal canı almışım ben burada. 810k bir güç veriyor bakın. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Bakın düştü. Can salı aldım. Aynı gücüme tekrar geldim. Şu şekilde devam ediyorum. Peki. Şunu şöyle yapsam. Bunu böyle yapsam. Şunu da böyle yapsam. Değişiklik olmadı. Biz aynı şekilde devam edelim. Bunu bu şekilde alalım. Bunu da bu şekilde alsak ya da bu şekilde alsak. En mantıklısı şu an burası. Burada eksik yönünüze göre yapabilirsiniz ya da CP değerine göre yapabilirsiniz. Pen ve ağır. Ağır yetenek kullanımında işe yarıyormuş. Hasan abi öyle söylemişti. Ve ağır güzel bir özellikmiş. Bilginiz olsun. Pen kritik delici gibi bir özellik. Bildiğim kadarıyla salcan biliyorsunuz zaten. Burası da bu şekilde. Bu videoyu bu şekilde kapatalım. Buraya kadar izlediysen kanala beğeni, abone ve yorum yapmayı unutma. Bildirimleri de açarsan sevinirim. Telegram kanalına da katılmak istersen katılabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim buraya kadar izlediyse. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.